Sevgili akrepler, hafta boyunca hem kişisel hem de profesyonel hayatınızda dikkat etmeniz gereken aslında birçok önemli astrolojik olay var bu hafta ve haritanızda büyük bir dönüşüm, derin bir bağlılık gerektiren alanları vurgulayan güçlü gezegenlerin etkileriyle bu hafta sizler için başlıyor. Özellikle su elementinde ay grup içinde yer aldığınız durumlardaki dinamikleri ve olası belki de politik oyunları daha derinlemesine fark etmenizi sağlayacak. Eğer bu grup ortamı size ağır gerilmeye başlarsa hafta sonuna doğru böyle biraz bu arkadaş grubunuzdan geri çekilip hangi insanların gerçekten samimi olduğunu ve kiminle artık yolunuza devam etmenin faydalı olacağını biraz düşünmek isteyebilirsiniz. Haftanın başında bazı şüpheleriniz olmasına rağmen kendinizi böyle birine karşı çok güçlü bir çekim hissederken bulabilirsiniz. Bu durum yöneticiniz Mars'ın Venüs'le zorlu bir açı yapmasından kaynaklanıyor olacak. Mars tutku ve arzuyu temsil ederken Venüs de ilişkiler ve çekicilikle tabii ki ilgilidir. İşte bu iki gezegen arasındaki kare açı güçlü bir çekim yaratacaktır. Ancak bu çekim aynı zamanda sizi birazcık zorlayacak sevgili akrepler ve ilişkide biraz bir gerilim olacak. Haftanın ilerleyen günlerinde Venüs, Neptün tabii ki karşı karşıya gelecekler. Neptün idealizmi ve hayallerimizi temsil eder ve bu karşıt açı birbirinizi idealize etme eğilimini aranızda yaratabilir ve tabir yerinde olursa birazcık bu ilişki sizin ayağınızı yerden kesebilir. Ancak bu idealizm bazen gerçeklerden uzaklaşmanıza neden olacak. Bu yüzden ilişkilerde daha gerçekçi olup olmadığınızı sorgulamanız gereken bir zaman dilimine gireceksiniz. Profesyonel hayatınızda tabii ki Merkür'ün bu geri hareketi bu hafta ortasında artık sona eriyor. Merkür iletişim, anlaşmalar ve zihinsel süreçlerle ilgilidir tamamen. Geri hareket döneminde özellikle iş hayatında bazı iletişim sorunları, bazı yanlış anlaşılmalar veya gecikmeler size yaşatmış olabilir. Ancak Merkür'ün bu hafta düz harekete dönmesi bu alanlardaki sorunları çözmek için harika bir zaman olacak sizler için. Eğer şayet böyle bir sözleşme veya anlaşma hakkında ilerlemeniz gerekiyorsa işte bu hafta bunu net ve kendinizden emin bir şekilde artık yapabilirsiniz. Ayrıca böyle Merkür'ün Mars'la olumlu bir açı yapması tabii ki özellikle iş hayatınızda enerjinizi böyle doğru yönlendirmenizi, daha hızlı sonuçlar almanıza da yardımcı olacak. Bu kariyerinizde önemli adımlar atmak için çok ideal bir zaman aslında. Hafta sonunda Venüs haritanızda böyle daha korunaklı ve gizli bir alan olan 12. eve geçiş yapacak. Şimdi bu geçiş biraz ilişkilerinizde böyle daha duygusal, hayatınızda daha derinlemesine bir düşünme, içsel bir değerlendirme yapma ihtiyacı sizde doğurabilir. Yeni tanıştığınız biriyle ilgili ya da mevcut bir ilişki hakkında böyle daha fazla bir düşünmek isteyebilirsiniz. Ve yöneticiniz, modern yöneticiniz Plüton'un Venüs'te yaptığı aslında olumlu bağlantı bu süreçte böyle kendi motivasyonlarınızı ve karşınızdaki kişinin niyetlerini aslında derinlemesine anlamanıza da yardımcı olacak tabii ki. Haftanın sonunda Plüton hızlı iletişimler, kardeşler, yakın çevre ve komşularla ilgili alanınızda 3. evinize geri dönecek. Şimdi Plüton dönüştürücü etkisiyle her zaman bilinir. Bu alanlarda 2008'den beri süregelen aslında yoğun duygusal enerjilerin ve anlaşmazlıkların sonuçları artık birazcık daha en son olarak belirgin bir hale gelecek. Bu süreç 19 Kasım'a kadar devam edecek aslında. İşte bu tarihten sonra Plüton sizin 4. evinize, yani aile ve ev yaşamınıza geçiş yapacak. Ayrıca Uranüs bu hafta sonu retroya geçiyor. Yani 2 Eylül'de ve bu retro hareketi Ocak 2025'e kadar sürecek ve Uranüs tabii ki sürprizler ve ani değişimlerle ilgilidir. İşte bu retro döneminde özellikle ilişkilerinizde daha bir özgürlük ihtiyacınız artabilir. Böyle birine fazlasıyla daha kapılıp gitmiş olabilirsiniz. Ancak Uranüs retrosu size kendi bağımsızlığınızı korumanız gerektiğini de hatırlatacak. Bu dönemde böyle ilişkilerinizde kendi bireyselliğinizi ve özgürlüğünüzü koruma ihtiyacı evet hissedebilirsiniz. Haftanın böyle sonunda bazı akrep burçları için böyle geçmişten gelen bir kişi veya bir anıyla bağlantılar daha güçlü hale gelebilir. Hatta bu bağlantılar eski bir aşk veya uzun süredir böyle düşündüğünüz biriyle yeniden temas kurmanızı sağlayabilir sevgili akrepler. Ancak bu kişinin veya durumun sizin için gerçekten doğru olup olmadığını iyice değerlendirmeniz gerekecek. Onun için bu hafta özellikle ilişkileriniz ve duygusal hayatınız açısından birazcık daha derinlemesine düşünme ve yeniden değerlendirme aslında zamanı olacak. Kendi lütfen içsel sesinize kulak vererek doğru kararları vermeye çalışmalısınız ve kendi koşullarınızı ve ihtiyaçlarınızı her zaman göz önünde bulundurarak bu dönemde daha dengeli ve sağlıklı adımlar atmak çok önemli olacaktır sevgili akrepler. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.